Dostlarım selamlar, yeni videoya hoş geldiniz. Alçıtepe'deyiz. Oyun takıldı. Bilgisayar takıldı daha doğrusu. <laughs> Neyse, Alçıtepe'deyiz ve Lewis Gun'la bastırma oynayacağım. Lewis Gun bastırma versiyonunda oynayacağım. Umarım sizler için keyifli bir video olur. Hoşunuza giderse izledikten sonra beğeni atarsanız sevinirim. Hadi bakalım başlayalım. Nereden sıkıyorlar? Onlar bizim arkadaşlar. Yani çılgınlar gibi tarayacağım bu videoda. <laughs> Önüme geleni tarayacağım. Bizimkiler bayağı bir öne geçmişler. Daha oyun başlayalı çok olmamış. 130'a 60 olmuşuz ama. Havandan tek mi yedim ben? Havandan tek yedim. <laughs> Tam da kafama geldi herhalde. Yine başlar başlamaz ölümümüzü gerçekleştirdik. Neyse hadi bakalım tekrar doğalım. Şöyle B tarafından doğdum. Düşman umarım biraz açılır da biz de rahat rahat oynayabiliriz. Yoksa böyle giderse oyun çıkmaz. Güzel video çıkmaz ama biz elimizden geldiğince vurmaya çalışacağız. Öldürmeye çalışacağız. Şu bombardımanı bizimkiler mi yapıyor ya? Bombardıman bizimki yapıyor galiba. Şuradan gelen var mı? Bizim arkadaşım biri şurada bekliyor. Ben bir bakacağım, dayanamadım. Ah be, çok geç kaldım. Tamam, güzel. Buradan geçiş var mı? Ben geçemiyorum galiba. Evet, harita dışı burası. Daha fazla ilerleyemiyoruz. Düşman bir E'ye sarkmaya çalıştı ama geri hemen indirdiler. Müsaade etmedi bizimkiler. Ulan yine havanı öleceğim ha. Bir kaçalım şöyle. Oradan gelen olmaz herhalde ya. Bizimkiler çünkü o tarafta. İndirirler diye bekliyorum. Şöyle biraz açılayım. Reis ne yapıyorsun ya? Geldi önüme yattı. Güzel.
Bir düşman gözcüsü görüyorum.
Arkadaş o gözcüyü ben niye göremiyorum? Ulan var ya şu an inşallah sövmüyorlardır bana. Sapık gibi tarıyorum valla. Şu tarafta tam da. Oradalar da tam görünmüyorlar. Aa, şuradan gelmeye çalışıyorlar. Dur dur dur. Kolay gelsin. Şu sağ taraftan girdiler. Ah, sıkmasaydım iyiydi. Solum temiz mi? Solum şimdi temiz galiba.
Görüldü.
Lan tertemiz ettik ha. Hala geliyor galiba. Neyse ben şöyle bir kaçayım, şuraya bir gidelim. B'yi almaya çalışıyorlar.
Bir hücum kıtası askerine doğru bakıyorum.
Moruk buraya bak. Sen de öl. Bir reload etsem iyi olacak.
We have lost objective Butter.
Şuradan nereden geçeyim ha? Güzel güzel güzel.
Düşman hücum kıtası askeri var.
<laughs> Allah'ım çok küfür yiyorum şu anda. Hissediyorum bunu. Tam tekrardan çektik oraya. Adamlara yar etmedik. Bir tane kurşun yedik ama ölmedik. Aa, orada havan var. Havancı var.
Dikkat eyleyin. Orada bir gözcü var.
Lan aşağıdakini vurdum, yukarıdakini vuramadım. Oraya tekrardan bir bakabiliriz. Ama biz 20'ye 1 oynamışız la. İyi oynamışız. Burayı temizlemişler. Şu gidenlere bak. Bayağı bir kişi gidiyor. O yüzden o tarafa gitmeyeceğim.
Bakın, bir gözcü.
Şu tarafa doğru gidersem daha faydalı olabilir bizim için. Yat dostum, bazuka sıkıyor oradan. Aa, bizimki atmış bir şey, tamam. Neredesiniz lan? Göremiyorsunuz. Dur şuraya bir bomba sallayalım bari. Güzel, öldü biri. O taraf sıkıntı he. Oradan biri çıkabilir şu anda.
Gördünüz mü?
Biri değil, birileri çıktı. Havan mı sıkıyorlar yine? Havanı öleceğim. Allah, bomba mı? Bize can lazım.
Aha, mühimmat.
Ulan hiç demedik. Aha, şurada bir medik var da. Şuraya bir girebilir miyim? O kaçtı, onu vuramam artık. Acayip bir havan saldırısı var şu anda. Ben de mi havan alsam, ne yapsam? Zaten Lewis Gun oynuyorum. Havanla indirirdik vallahi. Şöyle açılalım o zaman, şuraya gidelim bir. Bu taraflarda var mı düşman bakalım. Gelmek isteyen olacaktır. Sniper bile bakıyor olabilir buraya. Aldım birini daha. Hacı başka görünüyor mu? Sağda. Nereden sıkıyorsunuz lan, ben göremedim adamı.
74 vurdum, ben kaçar. Öleceğim. Bu arkadaşımızı şuradan mı vurdu acaba? Neyse burayı da saldım. Tekrardan şuraya bir gidelim. Oraya bakalım.
Aha sana mühimmat.
Sisi bir kaldırsalar güzel olacak. Şuradan mı sıkıyor hacı? Bir tane daha atacağım, dur oraya.
Bu mühimmat sana.
<laughs> Bizim arkadaş güzel yanıyor.
Halfway there, we have the upper hand.
Ulan var ya, şuraya bir girsem, şu havancıyı öldürsem çok güzel olacak da. Dur şöyle bir şey yapalım. Smoke atalım oraya bir. Hadi be, gidemedim. Nereden vurdu? Aa, yatıyormuş. Hiç görmedim bile arkadaşı. B'yi ve D'yi çekiyorlardı. D'yi savunduk. Ama çok çabuk öldüm. Bari gideyim şu B'yi tekrardan bir çekmeye yardım edelim. O arkadaş öldü. Dur şuraya bir smoke atalım. Şuradan sıkıyorlar çünkü. Bence sen tekrardan kafayı çıkarmazsın. Hadi be, 79 vurdum o arkadaşa da. Öldürme asisti geldi. Tamam olur, o da olur. Moruk buradan sıkıyorlar.
We have taken objective Apples.
Ben buradan bir uzaklaşabilir miyim? Buraya gelecekler. Hala burada olabilir o arkadaş. Uy, ne parçalı. Parça tesirli bombayla vurdu. Bizim cengaverler B'yi aldı ya. Vallahi düşmana yer vermiyorlar. Anında indiriyorlar. Şöyle bir bomba sallayalım. Bir şeye değdi ama neye değdi?
Mühimmatı al.
Siz gidin oraya, ben şuradan belki kıstırabilirim. Güzel, ikisini de aldım. Dayı ne yapıyorsun? Yatıp beni tarayacak. Bilmiyor ki bende de ondan var. Dur dur dur, geçmeye çalışayım biraz. Açılalım. Aa, smoke da geldi. Tamam, biraz rahat geçebilirim oraya.
Şu mühimmatı al.
Farkı bayağı açtık ya. Şuna bak. Acayip bir fark oluştu.
Görmeden tarıyorum. Görmeden tarıyorum acı.
Biraz mühimmat al bakalım.
Nerede ya? Şurada bir arkadaş var. Ha.
Düşman
Hayda, arkaya geçti o. Kime sıkıyorsunuz? O arkadaşa sıkıyorsunuz. Orada kimse yok. Aa, var. Ona da vurdum. 59 vurdum o arkadaşa da. Sizi kim vuruyor oğlum böyle patır patır? Biraz açılsam. Şurayı bir smokla ya. Oradan çıkarsa göremesin bizi. Oy, güzel vurdu. Neyse, ölmeden yine bir kişiyi daha aldım. Yanımda götürdüm arkadaşı. Şöyle bir bomba sallasam. Şöyle atsam bir de. Sağ taraftan geliyorlar.
mühimmata ihtiyacım var.
Usta dur. Şurayı bir smokla bakayım. Bir de şurayı smokla.
Mühimmat al onu.
Ölür müsün? Ölmedi. Öldürme yardımı geldi.
Şu mühimmat senin.
Buraya çıkmak biraz tehlikeli olabilir. Var mı bombam? Dur. Bomba sallayalım. <laughs> Bizim arkadaş çok güzel uçtu ya. Hayda, bıçakladı. Ben alacaktım ya onu. Orada biri vardı. Şurayı bir siper alsam kendime. Çok güzel. Bombam geldi mi? Gelmiş. Şuralara bir bomba sallayalım. Bir tane daha atayım. Orada olabilir düşmanlar. Biz A'yı çektik. Uy, yine havanı öldüm değil mi? Aynen öyle. Bu oyunda sürekli havanı öldüm ya.
All objectives.
Bütün yerleri ele geçirdik. 10 numara oldu. Nasıl değmedi lan o arkadaşa? Dayı bak, şuraya bakmıyorum. Size güveniyorum. Siz halledersiniz orayı. Ben şurayı keseceğim önce bir. 13 vurdum. Bir tane daha atsam şöyle. Güzel bir arkadaşı uçurduk.
Mühimmatım bitti.
Çıkan olursa vururum.
Biraz mühimmat.
Adam çıkarmayacak. Tamam, biz gidelim. Oy, öleceğim. Öleceğim. Usta ne yapıyorsun? Yer var mı?
Şu mühimmatı al.
Dayı buradan bakıyorsunuz da yer var mı? Demeye kalmadan bitmiş zaten. Zafer. 39'a 9'dan bir kill daha alsaymışız. 40'a tamamlasaymışız. Çok güzel olacakmış ama. Lewis Gun'la bence gayet güzel bir sonuç çıkardık ya. 39 kill'le. Çok uzun olmadı herhalde video. Adamlara baya 600, 550, 600 fark atmışız. Evet dostlar, videodan keyif aldıysanız beğeni atıp abone olursanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.